Hangarı aldı.
Abi şunu yumruklayın, şunu yumruklayın. Vur onu vur.
Tamam.
Abi adam önünde lan.
Adam hangarı aldı.
Lan lan, e, lan bana niye sıkıyor? Akif!
Abi takım arkadaşı
Ne?
Akif!
vurma var mıymış ya?
Geliyorum.
Abi adam ilk beni vurdu.
Ne
Ya pislik yapma
Koruyamadım
ilk seni vurduk pezevenk.
lan Akif'e.
Biz ne yaptık amına koyayım?
Sen izliyordun abi o sırada. Ananı
Ananı ne oldu lan?
Ya abi sen nasıl bir salaksın ya? Arabaya niye koşuyorsun amına koyayım ya? Kalkar kalkmaz bandaj dön.
Ya dayı.
Oyuna girerken bak, oyuna girerken söylemedim mi bunları Akif? Arabada eziliyorsun falan filan, anladın mı?
Evet abi. Haklısın abi. Ben, ben dedim ki Zafer abi salak mıyız biz, niye öyle şeyler dedim. Haklıymışsın abi. Şu hak verdim sana.
Heh, teşekkür ederim.
Zapı.
İki tane mal fight'ı var orada. Arabadan çıkın vurun. Birbirinizi vurmayın ama. Birbirinizi vurmayın bak söylüyorum.
Yakın yakın yakın. Dur dur dur. Burada dur burada dur.
Tek kişi bu.
Sağda adam var, sağda adam var.
Adam burada, adam burada. Sık ona.
Eve girdi, eve girdi.
Sık ona.
Öldü bu.
Tamam.
Tut tut tut. Tut. Burada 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 ölmemiş ölmemiş.
Çek.
Ölmemiş evde evde.
Evde bitir onu. Evde bitir onu.
Hangi hangi hangi?
Evdekini bitir.
Bu ev bu ev çıktı yanımızda yanımızda şu an.
Sağa dön, sağa dön. Bünyamin sağa dön. Lan Bünyamin sağında.
Adam arkamızdaydı Bünyamin abi, arkamızdaydı.
Abi. Bünyamin.
Vur- Vurdum lan adamı.
Sen sen niye Akif'i vurdun? Bünyamin Akif'i vurdun.
Yemin et Akif'i vurdum ben.
Beni vurdu. Ben diyorum nasıl öldün?
Allah senin belanı versin artık ya. Tövbe tövbe ya.
Harbi mi lan?
Ya.
Adam da
Abi Zafer
Amına koyayım.
öldü ha, adam öldü lan.
abi. Maviyim ya Zafer abi. Mehmet abi.
Abi.
Ben de diyorum beni kim vurdu? Adam nasıl buradan düşürdü beni hızlıca?
Abi ben bunu ben bunu atlatamayacağım ya.
Adam yok.
Ben gerçekten şu an çok kötü oldum ya. Adam döndü Akif'i vurdu ya.
Abi. Senin sigara içmen lazım şu anda.
Abi gel Valorant'a girelim.
Ya ne Valorant'ı? E T S'ye girmemiz lazım bu saatten sonra.
<laughs>
<laughs> Valorant falan olmaz yani.
E T S ne lan?
Almadın, almadın, almadın.
Aldım aldım. Aldım işte.
Yareminkini, düşmanın çipini aldın.
Ara.
Allah belanı versin senin artık. Abi F I Ek.
Ya bilmiyorum işte ya. Bir bok atacaktım girecektim ya.
Gene düşmanın çipini aldın. Feride almadın.
Aha.
Hoca. Lan Eren. Merminin önüne atladın Eren. Merminin önüne atladın Eren.
Hakikaten sence ne olacak bu işle? Vallahi ne olacak? Olacağı bir şey yok. Döneceğiz, döneceğiz, aynı yere geleceğiz.